Ahmet Vefik Paşa, geldik şimdi dördüncü ismimize. Tanzimat birinci dönem dördüncü isim. Gençler Ahmet Vefik Paşa, bakın paşa. Ne diyeceğiz o zaman? Devlet adamı. Peki onun görev yeri neresi biliyor musunuz? Gençler onun görev yeri Bursa. Paris'e gidiyor. Paris'e gidiyor gençler. Bursa valiliği yapıyor. Bursa paşalılığı yapıyor, öyle söyleyelim. Bir dakika, şu kalemi değiştirmek istiyorum tekrardan. <clears throat> Arkadaşlar biz onu Molière çevirileriyle bileceğiz. Bakın bu çok önemli. Paris'te bulunduğu süre zarfında hem Fransızcasını çok ilerletiyor hem de Molière'den çok fazla çeviri ve uyarlamalar yapıyor. Çok fazla çeviri ve uyarlamalar yapıyor ve dönüşünde de halkı tiyatroya alıştırmaya çalışıyor ve bunun için Bursa'da bir tiyatro kuruyor. Bursalılar bilir, Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu bugün hala ayakta. Kurtuluş Caddesi, yanlış bilmiyorsam o caddenin adı, ya da Atatürk Caddesi de olabilir. Yani Bursa'daki heykelin karşısına denk geliyor gençler. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu beyaz bir bina. Hala hayatta bakın. Ay hayatta diyorum. Hala ayakta. Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu Bursa'dadır. Heykelin karşısındadır. Gençler neler yapmış peki bu paşamız? Evet, devlet adamı olarak da görevini sürdürmüş ama daha çok tiyatro ve tiyatroculara çok önem vermiş. Özellikle Bursa halkının işte tiyatroya alışabilmesi için yenilikleri tiyatroyla göstermeye çalışmış. Bakın Ahmet Mithat Efendi romanla göstermeye çalışmış. Ahmet Vefik Paşa tiyatroyla göstermeye çalışmış. İşte Namık Kemal'in daha farklı bir yolu var. Yani herkes o dönemde bir şeylerin ucundan anladığı alanlarda tutmaya çalışmış. Halkı tiyatroya alıştırmaya çalışmış. Bunun için Bursa'da bir tiyatro kurmuştur. Bakın Don Giovanni, Dudu Kuşları, İnfial Aşk, Savruk, Kocalar Mektebi, Kadınlar Mektebi, Adamcıl, Tartuf. Bunlar Molière'den yaptığı çeviriler. Hatta bugün gençler Tartuf İstanbul Şehir Tiyatrolarında, ben İstanbul'da yaşadığım için bu oyuna gittim, izledim. İstanbul Şehir Tiyatrolarında oynanan bir oyundur. Devam edelim. Hatta Bennu Yıldırımlar oynuyor arkadaşlar. Bennu Yıldırımlar oynuyor. Zor Nikahı, Zoraki Tabip, Tabibi Aşk, Dekbazlık, Meraki, Azarya, Gorgaki, Dandini. Gençler Türk, Yahudi ve Rum hayatını uyarladığı adapteleri. Bu ne demektir? Şimdi Molière ya da yabancı bir yazar tiyatro eserini yazıyor. Oradaki karakterler Fransızdır. Atıyorum bir Fransız adam yazıyorsa Fransız karakteri alıyor, Türk yapıyor, Yahudi yapıyor, Rum yapıyor. Yani bize uyduruyor. Türk okuyucusuna, Türk seyircisine uyduruyor. Ama konuyu oradan alıyor, adapteyi oradan alıyor. Gençler Hikmeti Tarih, Fezleke-i Tarihi Osmani tarih alanındaki yapıtlarıdır. Bakın çok önemli. Fezleke-i Tarihi Osmani çok önemlidir.
Tamam. Devam edelim. Lehçe-i Osmani bir sözlük. Şecere-i Türkiye, Türklerin şeceresi. Ebul Gazi Bahadır Han'dan çeviri ve Türkçülüğü öne çıkartan bir kişidir gençler. Bakın 1. Ahmet Vefik Paşa denildiğinde şu kenara tekrar yazıyorum. Molière. Bu bir. İkincisi gençler Şecere-i Türkiye. Şecere-i Türkiye. Bakın burada Türkçülüğü ön plana çıkartıyor. Üçüncüsü yine tarih alanında Fezleke-i Tarihi Osmanlı, Osmanlı tarihi yani. Tamam. Çok önemli bu üçü. Çok önemli. Devam. Geldik şu son adamımıza, Şemsettin Sami'ye. Gençler, Şemsettin Sami ile ilgili önce bilmemiz gereken şey şu. Aramızda Galatasaraylılar vardır. Galatasaraylı kim kurdu Galatasaray'ı? Ali Sami Yen değil mi? Bakın Sami. Gençler akrabası. Ali Sami Yen Şemsettin Sami'nin yeğeni diye hatırlıyorum. Yeğeni diye biliyorum. Şimdi bu aile çok zengin bir Osmanlı ailesi. Öncelikli olarak onu söyleyeyim. Arnavut kökenli bir aile. Aşırı zenginler gençler. Ve bu ailenin spora büyük yatkınlığı var. Şemsettin Sami'nin de öyle. Hatta gençler Türkiye'deki ilk jimnastik kulübünü falan kuruyorlar böyle. Hani ona para veriyorlar. Yani yardımcı oluyorlar devlete kurması için. Sporcuların yetişmesi için. İşte o dönemde tabii güreş şimdi de çok önemli. O dönemde de çok önemli. Güreş, atletizm. İşte bakın Şemsettin Sami, Ali Sami Yen dedik. Galatasaray Kulübü'nün kurucusu. Şimdi bu aile ve Şemsettin Sami spora inanılmaz yatkın. Ayrıca gençler adamda inanılmaz bir dil zekası var. İnanılmaz bir dil zekası var. Şimdi bir kere bunu bilin. Tamam, özellikle Galatasaraylılar unutmayın. Şemsettin Sami bakın oradan çağrışım yapsın size. Edebiyatımızdaki ilk yerli romanı yazıyordu. Neydi? Taşuku Talat ve Fitnat. Gençler şunlar şöyle şey olacak. Taşuku Talat ve Fitnat. Talat ve Fitnat'ın aşkı zaten karakterlerimiz bunlar. Talat ve Fitnat'ın aşkı gençler. Tamam. Talat ve Fitnat'ın aşkı. Devam edelim. Gençler yapıtlarla ilgili ilk şöyle diyelim, bilim ve dil alanındaki çalışmalarıyla bilinir. Sözlük ve ansiklopedi türünde eserler yazmıştır. Bakın Orhun yazıtları ve Kutadgu Bilig ta bizim 11. yüzyılda gördüğümüz, bakın Kutadgu Bilig yine geldi karşımıza. Gençler bu eserler ölümsüzdür. Bu eserler unutulmaz. Orhun yazıtları biz dedik ki 700 işte Kültigin, Bilge Kağan, Tonyukuk 730, 735, 732'lerde yazılmış. Bakar mısınız onları bile incelemiş. Tabii ki batıdan çevirilerde yapmış. Sefiller, Robinson Crusoe çevirisi yapmış gençler. Bakın adamın zaten bir sürü dil biliyor. Dil zekası çok iyi. Yani Türk edebiyatını, eski Türk dilinde çok iyi biliyor. Batı'yı da çok iyi biliyor. Hatta bakar mısınız 3 tane sözlük hazırlıyor. Kamusu Türkiye ilk Türkçe sözlüktür gençler.
Osmanlıca Osmanlıca. Biz bunu üniversitede görmüştük gençler. Yani biz bu sözlüğü okumuştuk. Kamusu Türkiye, Kamusu Fransevi, Kamusu Arabi, Fransızca sözcük. Fransızca sözcük. Arkadaşlar Arapça sözlük. Yani bugün bile öyle bir ekip işidir sözlük hazırlamak. Vallahi adamcağız bu işe girmiş. Gençler Kamusul Alem, ansiklopedi. Tiyatrosu Bese yahut Ahde Vefa, Gave ve Seydi Yahya. Çevirileri Sefiller ve Robinson Crusoe, Daniel Defoe'dan yapmış olduğu çeviri. Bitirmiş olduk. Tanzimat birinci dönem sanatçılarımızı bitirdik. Kimler vardı? Hadi yazalım. 1. Şinasi. 2. Namık Kemal. 3. Ziya Paşa. Ziya Paşa. Gençler bu üçü daha çok şiirleriyle ön plandaydı. Geldim 4. Ahmet Mithat Efendi. Hemen okumu çektim. Romanlarıyla ön planda. Çok roman yazmış. Geldim 5. adama. Arkadaşlar kimdi 5. adam? Ahmet Vefik Paşa. Onun en önemli özelliği neydi? Tiyatro alanında yaptıkları. Hangi tiyatrocu? Molière. Devam edelim. 6. Kimi gördük? Şemsettin Sami. Gençler dil yani çevirileriyle ön planda artı sözlük çalışmalarıyla ön planda. Şimdi bu şekilde bileceğiz. Kimin neye yatkınlığı var? Kim hangi alanı ön plana çıkarmış? Tanzimat birinci dönemle ilgili bunları bilmemiz gerekiyor. Hadi bakalım.